Fenerbahçe'nin oyununda size göre eksiklikler ne?
Şimdi 8 numara acil almamız lazım. Hocamıza güveniyoruz ama biraz daha dizilişlerin normal olması lazım. İsmail bugün çok güzel oynadı. Çok ateşli bir tribünümüz vardı ama daha iyi olmamız lazım. Daha konsantre olmamız lazım. İnşallah Saadettin Başkanımızla güzel şeyler olacak.
Yabancı hoca, lige yabancı, futbolculara yabancı. Hoca geldi kendi oyununu oynatmaya çalışıyor ama futbolcuların yapısı ona uygun değil. O yüzden bence oyuncu grubuna göre bir hoca lazım.
Bence ileriye gidiyoruz. Çok toplu oynuyoruz ama bir sonuç olmuyor. Sadece topu döndürüyoruz, yan pas yapıyoruz. Bitiricilik eksik olduğunu düşünüyorum.
Öncelikle kazandığımız için mutluyuz. Lakin o eski günlerdeki gibi atmosfer de yoktu. Bugün onu görmüş oldum. Futbolda da o baskıyı görememiş oldum. Eski zamanlardaki, Tuncaylardaki, Appiah'lardaki baskıyı görememiş oldum. Ben en son 2019 yılında gelmiştim stada. O zaman Van Persie'ler falan vardı. O zaman daha da iyiydi. Ama kazandığımız için mutluyuz çok şükür. Bu arada eşimle bir ay önce evlenmiştik.
Hayırlı olsun.
Galatasaraylıydı kendisi. Onu Fenerbahçeli yaptım. İlk maçında da
Bugün ilk defa maça geldim ve 2-0 kazandık.
Uğurlu geldin o zaman Fenerbahçe'ye.
Şansım diyorum. Evet.
İnşallah bundan sonra devamlı geliriz, devamlı kazanırız. Şampiyon Fener inşallah.